Diş telleri dişlerdeki çapraşıklıkların düzeltilmesi için kullanılan bizler ortodontistler için bir argümandır. Bu vesileyle de bu diş telleri aracılığıyla dişleri hareket ettirerek olması gereken doğru konumlarına getirmemizi sağlıyoruz. Diş telleri daimi dişler sürdükten sonra takılabilir ki bu da takribi olarak on on iki yaşlarından sonra bireylerin diş teli takmasını öneriyoruz. Ancak bu vakti beklememekte fayda var. Eğer büyüme gelişimsel bir ihtiyaç varsa tedavilerde daha erken de müdahale edebiliyoruz. Onun için daha erken yaşlarda bir ilk muayeneyi yapmak kaydıyla sorun sadece dişlerde ise dişleri düzeltmek için kullandığımız diş tellerini daimi dişler sürdükten sonra rahatlıkla takabiliriz. Diş telleri olmadan da dişler düzeltilebilir. Bunlar için müteharrik apareyler dediğimiz aparey grupları var. Yani hareketli takıp çıkartılabilen, üzerlerinde zembereklerin, verenlerin yani ileri geri yönde, sağ sol yönde dişleri itip çekebilecek kuvvet vektörlerinin olduğu apareyler var. Bunların dışında bir de sabit tedavilere alternatif olarak şeffaf plaklarla ortodontik tedaviler var. Diş tellerinin dışında da alternatiflerimiz mevcut. Diş teli kullanılırken aslında dikkat edilmesi gereken üç ana başlık var diyebiliriz. Bunlardan birincisi sert gıdaların ısırılmaması, ikincisi yapışkanlı maddelerin yenmemesi, üçüncüsü de asitli sıvıların içilmemesi. Bu üç başlık altında toplayabiliriz dikkat edilmesi gerekenleri ama normal hayatın akışı içerisinde aslında yememiz gereken her şeyi yiyebiliriz. Zararlı olan şeylerden de zaten kaçınmalıyız. Diş telleri aslında hem alt hem üst çenede tüm dişlere takılarak tam bir tedavi uygulanması bizim tercihimizdir. Ancak bazı durumlarda, yani tam olarak ortodontik tedavi ihtiyacı olan durumlarda değil de mesela implant yapılacak ama oradaki diş boşluğu zaman içerisinde kapanmış. O bölgenin açılması için sadece belli dişlere tel takılarak da tedaviler yapılabilmektedir. Veya bir bölgede bir sorun varsa, dişlerin ortodontik hareketiyle düzeltilme ihtiyacı varsa böyle bir durumda da yine bazı dişlere ortodontik tedavilere teller takılarak, braketler takılarak yapılabilmektedir. Sabit ortodontik tedavilerin tedavi süresi ortalama bir buçuk iki yıldır. Dişlerin belli bir miktarda hareketi istendiği için ve bunlar da kemik içerisinde meydana geldiği için oluşan kemik yapım ve yıkım süreçleri birazcık uzun. Onun için de ortodontik tedavi süreleri ortalama bir buçuk iki yıl diyebiliriz. Hastalarımızın bu konuda sabırlı ve anlayışlı olmasını bekliyoruz. Diş teli tedavileri bütün dünyada sigorta kapsamı dışındadır. Onun için de buradan diş tellerinin maliyetli tedavi Tedaviler olduğunu söyleyebiliriz. Ama yine de günümüzde özellikle Türkiye'de olabildiğince ekonomik kılmaya çalıştığımızı söyleyebiliriz bu tedavilerin fiyatlarının. Bir de çok görecelidir bu tedaviler. Çünkü çok hızlı bir şekilde tedavi edebildiğimiz durumlar da var vakaları. Çok uzun süre işte ameliyatlarla, çok uzun süre iskelesel tedavilerle çok yoğun bir sürecin gittiği ve tabii ki maliyetlerin de arttığı tedaviler de var. Böyle bir durumda ben açıkçası bir ortodontistin görerek fiyatlamasını tercih ederim. Ama ne kadar erken yaşta, ne kadar hızlı müdahale edilirse tabii ki daha kolay tedaviler olacağı için maliyetler de daha düşer diye düşünüyorum.